En sevdiğini kaybetmişsin. Yaralısın. Anlıyorum ben seni. Ama bitti mi yani? Hayat bitti mi? Bundan sonra başkası olmayacak mı hiç? Sen hiç başkasına bakmayacak mısın?
Son kez bunu konuşuyorum, tamam mı?
Tamam, dinliyorum.
Ben bir kez sevdim. Çok sevdim. Kavga dövüş, düşe kalka. Biz Zeynep'le hayat gibi işte. Kanaya kanaya sevdik birbirimizi. Aile olduk. Ayrı olduk. Çocuğumuz oldu. Ne varsa yaşadık. Ölümü de yaşadık. O gitti. Ben kaldım. Kaldım dediysem işte. Lafın gelişi. Leyla, benden artık başkasına hayır gelmez. Anladın mı beni?
Hı hı, anladım.
Leyla, Leyla, emin misin anladığına?
Salak değilim herhalde. Yani o kadar salak değilim.